Benzine 71 kuruş zam. Hadi hayırlı olsun. Şaban'ın filmi gibi oldu ya. Zam, zama zam, zam zam. Zeytine zam, peynire zam, benzine zam. Her gün zam, her gün zam. Bu nedir arkadaş? Bakalım bir petrole bakalım ya. Bunlar tamam zam yapıyor da. Petrol abi düşmüş işte ya, şurada bak 60 dakikalıkta. 93 dolardan 90 dolara düşmüş Brent petrol. Niye <laughs> zam geliyor? Ne yapacağız şimdi bu 100 dolara doğru giderse, şöyle 120 dolara giderse Brent petrol, bizde benzin fiyatı nereye gidecek yani? Ben şeyi anlamıyorum ya. Devlet hedge etmiyor mu abi ihtiyacını? Yani senin yıllık petrol ihtiyacın belli. Devlet bu rakamı hedge etse ya. Açsın long pozisyonu piyasada. Londra piyasasından açsın long pozisyonu. Petrol yükseldikçe ne bileyim oradan kar etsin zaten, onu da süspanse etsin, millete yansıtmasın. Hani ihracat yapan ithalat yapan firmalara diyorlar hedge edin, hedge edin, hedge edin, hedge edin. Hani diyoruz yani. Devlet de abi hedge yapsın. Elektrik fiyatlarını hedge etsin. Petrol fiyatlarını, enerji fiyatlarını. Yani nereye gidecek abi böyle? Böyle saçma bir şey olur mu ya? Opsiyon açsın.
Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde dün ARDYZ'deki bedelli sermaye arttırım başvurusu bayağı şirket yatırımcıları tarafından şokla karşılandı tabii. Bizim ülkemizde böyle şeyler oluyor. Bu arada GESAN yine bir şeyle alakalı en avantajlı teklifi vermiş. GESAN <laughs> kalkabilirse şuradan bir şeyler yapacak ama daha bir kafayı kaldıramıyor. Bu kadar iş alıp da bu kadar iş yapmayan bir hisse senedi. Eskom dolaylı iştiraki bilmem ne bilmem ne tarafından yürütülen bilmem ne programından 210 bin dolar hibe almaya hak kazanmış. Tebrik ediyoruz. Eskom için ne kadar kıymetlidir bilemiyorum ama teknik olarak flama gibi görüntü var. 8.60-8.70'lere gidebilir. Onun dışında İş Bankası. İş Bankası'nın bilançosu mu geldi? İş Bankası'nın bilançosu of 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 6 milyar 400 milyon çeyrek kar. Muazzam bir kar arkadaşlar. Muazzam. Muazzam bir kar. İş Bankası daha geçen %3 aşağı çaktılar. Bugün görüyor musunuz? İşte piyasa böyle, affedersiniz, maymun piyasası yani. Adamı maymun ederler. Ellerinde muz. Aha verdim, aha vereceğim, aha verdim, aha vereceğim derken milleti maymun ediyorlar. Bakın geçen bilmem ne endeksinden çıkarılıyor diye aşağı çaktılar. 6 milyar 6 milyar 400 milyon kar getirecek şirketi belki de birçok kişinin elinden aldılar. Beklenti 4 milyar 600 milyonken şirket 6 milyar 400 milyon bilanço getiriyor. Çok iyi. Şişe 3 milyar 655 milyon bilanço beklenirken Şişe'de 5 milyar bilanço geliyor. Çok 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 iyi. Burada ikisinde de prim gelmesi beklenir. Güzel bir yükseliş gelmesi beklenir. Türkiye Sigorta 270 milyon bilanço beklenirken 274 gelmiş. Yani beklentiye paralel, endekse paralel hareket eder. Yani çok bir hareket olmaz açıkçası.
Hatta önce kar satışı bile yiyebilir. AGESA beklentinin altında kalmış. 120 milyon beklenti varmış. 105 milyon gelmiş. Buradan da çok bir şey çıkmaz. Miatek 19.8 milyon. Herhangi bir beklenti yok. Onun için iyi kötü diyebileceğimiz bir durum değil. Bunun dışında pek bir haber yok arkadaşlar. Evet. Pek bir haber değil, hiçbir haber yok. O zaman şöyle ya da dur bakalım. Nerede bu İş Bankası? Evet, bunu bu şekilde yani 8.83 kısa vadeli hedef, 9.46 da bir tık daha sonraki, yani bu da kısa vadeli aslında hedef olarak karşımıza çıkıyor İş Bankası'nda. Evet, şöyle bir endekse bakalım. Şimdi arkadaşlar endekste bir zikzak yaptık. Burada arkadaşlar artık şu yükseliş hareketi devam etmesi gerekir. Çünkü kırılım geliyor. Yani bunu böyle de çizebiliriz. Çok büyük farklılık oluşturmaz. Yani şurada artık çünkü emsal dip var. Şöyle bir şey yapabiliriz bunu.
Bize yeni endeks trendimiz bu. Aslında çok bir şey değişmedi yani. Çok bir şey değişmedi. Yukarıda 2200'e doğru, 2175'e doğru bir hareketlilik bölgesi mevcut. Dolarda da şimdi arkadaşlar dolarla alakalı enteresan bir şey var. Yani burada diyor ki Bakan Nebati demiş ki şu anda 10 milyar dolar civarında gelen bir döviz. Toplamda da dün itibariyle 312 milyar lirayı aşan ciddi bir mevduat oluşmuş durumda diyor. Eğer bu kadar dolar giriyorsa ve bu kadar da TL oluşuyorsa o zaman Merkez Bankası bu doları yukarı gitmesin diye mi tutuyor, aşağı düşmesin diye mi tutuyor? Yani piyasaya dolar mı satarak piyasayı baskılıyor yoksa piyasadan dolar çekerek doların düşmesini mi engelliyor? Burayı anlamadım. Yani burayla alakalı işte Merkez Bankası'nın ay sonraki bilançosuna bakacağız. Çünkü eğer gerçekten bu kadar dolar bozuluyorsa ve piyasada böyle dolar fazlası oluşmaya başladıysa Merkez Bankası 13 lirada 13,5 liralarda doları sabit tutup piyasadan hani dolar düşme eğilimine girdikçe piyasadan dolar alıp doları dengelemesi çok mantıklı olur. Böylelikle rezervini güçlendirir. Ama bunu mu yapıyorlar yoksa bu kadar dolar gelmesine rağmen, bu kadar insanların TL'ye dönmesine rağmen hala dolarda ciddi bir yükseliş eğilimi var da bunu mu baskılamaya çalışıyor Merkez Bankası? Eğer böyle bir şeyse çok vahim. Eğer diğer türlüyse olması gereken o. Ferhat Bey, şimdi buradan bir hisse söylesem 3 sene bekleyebilecek misin? 2 gün sonra tekrar sorarsınız. Hocam şu 3 senelik hisse söylemiştiniz ya, ne oldu o? Bugün ne olur, yarın ne olur? Çünkü çok <clears throat> hisse söyledim. 3 senelik, 5 senelik çok hisse söyledim. Tutan tutuyor zaten. Evet, genel durum bu. Piyasada olumsuz bir görüntü yok. Şöyle bir Amerika piyasasına falan bakalım. Yurt dışına bir göz atalım. Evet, yurt dışı piyasası da pozitif gözüküyor. Rusya piyasası pozitif gözüküyor. Evet, Nasdaq düşeni kırdı, döndü, teyit etti. Şimdi Nasdaq'taki tehlike, OBO tehlikesi hala sürüyor. Bunu söyleyeyim bu arada. Onun için bir taraftan biz de tetikte olmamız lazım. Her zaman. Yani şu piyasada bir kere kesinlikle stoplu gitmek gerekiyor. Belli seviyelere stop koymak gerekiyor.
Evet, stop olmanın riski vardır. Ne gibi riski vardır? İş Bankası'ndaki gibi %3 aşağı çekip ardından takır takır yukarı götürebilirler. Seni maymun edebilirler. Doğru. Ama ya düşüş durmaz da yıkılırsa, önemli olan yıkım yaşamamak. Gerekirse yukarıdan tekrar alırsın ama yıkım yaşamazsın. Şimdi baktığımız zaman burada düşen kırıldı. Yukarı doğru devam etmesi beklenir. Ama bir taraftan da şunu unutmayalım. Burada bir de sol omuzumuz var bizim. Yani şu bölge bizim için çok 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 güçlü bir direnç bölgesi. Bunu şöyle renklendireyim biraz. Yani bu yatay dirence kadar bizim buradan bir yükseliş potansiyelimiz var. Eğer Nasdaq buraya kadar gelirse biz de endekste çizmiş olduğumuz trendin üst bandına kadar gideriz. Bu bölgeden sonra tekrar aşağı doğru dönerse arkadaşlar, işte o zaman buradaki şu obo, sol omuz baş sağ omuz oluşmuş olur ve çok daha büyük bir düşüş gelir. Bu hem Fed'in faiz kararı hem de Rusya, Ukrayna, bu iki ülkenin arasındaki çatışma bizi bu şekilde aşağı doğru indirme potansiyeli taşıyor. Onun için dikkatli olmak gerekiyor. Önümüzde bir tepki alanı var. Umarım buraya kadar gelir. Sonra kader alanı deriz. O yatayı çizeriz. Yatayın altında sat pozisyona geçerse kenara çekilir gideriz. Daha strateji anlattım. Daha ne anlatayım, değil mi? Bir de neye bakalım? Bir de kriptoya bakalım. Birçok insan Bitcoin ile de uğraşıyor sonuçta. Neredesin kripto? Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de baktığımız zaman şöyle önce bir günlükte açalım. Şunlar artık eskide kaldı. Bunları sileyim. Şöyle eskide kaldı. Şunu da temizleyelim. Şimdi şu bölge bizim için önemli direnç noktası. Zaten bakın tam buraya kafa attı, geri döndü. Bu bölgeyi aşmasını beklemiyorum açıkçası. Şöyle saatliğe indiğimiz zaman bakın bu bölgede biraz zorlanma var. Şu yükselişin başından beri bakın tepe, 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 hop tepecik. Görüyor musunuz? Bu ilk yorulma emaresi.
Normalde şurada şöyle bir yükselen çizdiğimiz zaman bu yükselenin kırıldığını görüyoruz. Yani ne beklenir arkadaşlar? Buradan aslında şuraya kadar bir düzeltme hareketi beklenir Bitcoin'de. Yani yukarı yine zorlayabilir, ikili tepe yapabilir ama böyle bir düzeltme beklenir Bitcoin'de. Onun için yine burada dikkatli olun. Ki bu tarz bir düzeltmeden sonra bakın sol omuz, baş, sağ omuz olur mu acaba diye hevesleneceğiz. Daha iyi bir hareket için bu düzeltme olursa sağlıklı olur. Yani daha güzel günler için bu düzeltme bize lazım sanki. Öyle düşünüyorum. Hani piyasanın düzeltme yapmasından endişe etmemek lazım. Bunlar sağlıklı hareketler olur. Bunun için burada görüntü güzel, atak güzel oldu. Bir yatay dirence kadar geldi. Burada biraz oyalanması ve ardından aşağı gevşemesi beklenir. Ta ki nereye kadar? 39.000 seviyesine kadar gevşeme beklenir. 39.000, 38.500 bu bölgeye kadar sarktıktan sonra oradan dönüş yaparsa işte orası mal toplama bölgesi olur diye düşünüyorum. Ardından nereye kadar gitmesi beklenir? Adım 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 şu yatayı geçecek bir kere. Bu yatayı geçecek. Yani aşağı, yukarı, ardından takır takır üst band 75.000'e kadar gelmesi beklenir. Tabii bu bölgedeki hareket bizim istediğimiz gibi olursa buradan ikili dibe de inme ihtimali var. Kırıp tamamen yıkma ihtimali de var. Biz olumlu senaryoyu konuştuğumuzdan dolayı böyle bir senaryo olabilir diyoruz. Evet, bu da kripto parayla alakalı, Bitcoin ile alakalı düşüncem arkadaşlar. Evet. Benden şimdilik bu kadar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.